Evet, Şahin Yalçın'la beraberiz. Uzun yıllardır, yani en az herhalde bizim kadar eski Rakipbul'da Mersin'de, hatta belki bizden daha eski, evet diyebiliriz.
Benden eski oldu kesin.
Ee, uzun yıllardır Rakipbul e, tozunu e, yutmuş e, bir e, futbolcu. E, evet Şahin, bu sezon aslında sen bir, bir süre ara vermiştin Rakipbul liglerine ama dönüşü muhteşem oldu. E, F C Lions'la birlikte e, yine kaldığın yerden gollerine devam ettiğini e, gözlemledik sezonun sonlarına doğru özellikle. Şimdi de e, F C Amarin Lions e, takımıyla e, mücadele vereceksiniz. E, Akdeniz Gençlik aslında senin ilk Rakipbul'a e, girmiş olduğun Akdeniz Gençlik takımının bir devamı gibi olacak aslında.
Evet.
E, onun bilgisini aldım ben.
Evet.
E, öncelikle e, sen burada en deneyimli e, Rakipbul futbolcularından bir tanesi olarak hem genel bir e, rakip Mersin Rakipbul'u nereden nereye geldi, e, Mersin'de Rakipbul'la ilgili görüşleri, e, şu an burada iki bin yirmi beş sezonu, dördüncü sezonun kura çekimi için buradayız. Buradaki ambiyansı, buradaki havayı genel bir değerlendirme rica edeceğim senden.
Teşekkür ederim öncelikle. Kıymet ben. Ee, ya şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ee, iki bin dokuz iki bin on senesiydi. Ben Bursa'da yaşıyordum. O zaman e, Rakipbul yeni yeni büyük şehirlerde e, ön plana çıkıyordu. İşte İstanbul, İzmir, Bursa gibi yerlerde. Ee, Bursa'da varken tabii o zaman üniversite öğrencisiyiz. Ee, orada o dönemin Türkiye şampiyonu Sümer Aksu vardı. Ee, ve Sümer Aksu gerçekten profesyonel bir takım gibi, takım otobüsü, ekip, teknik ekip, antrenman sahası, seçmeler büyük bir örnek oluyordu herkese. Ee, ben o bakış açısından geldim buraya. O dönem abiler bizi oynatıyorlardı, çağırıyorlardı vesaire filan. Ee, Mersin'e döndüğümde de gerçekten e, Rakipbul keşke Mersin'de de olsa demiştim. Sonraki süreçte sağ olsun e, Kerem abi önderliğinde Rakipbul Mersin'e geldi. Sonraki süreçte Serkan abiyle beraber iki bin on dokuzda e, tekrar Rakipbul'da canlandı. Şimdi az önce buradaki ortamı görünce e, orada ilk çıktığımız maç e, gözümün önüne geldi. Müthiş bir gelişim, müthiş bir ilerleme. E, hani üç beş kişiden geldiğimiz nokta büyük bir aile. E, ya ben hep şunu söylüyorum. Burada bulunan hem oyuncular hem yöneticiler, e, hem çalışanlar, hepimizin zaten ayrı bir işi var. E, hepimizin belki ailesi var, çoluğu var, çocuğu var. E, ama yani hepimizin ortak noktası futbol. Belki buradaki insanların çoğu futbolcu olmak istedi, olamadı. E, her ne iş yaparlarsa yapsınlar futbol hep hayatlarının bir köşesinde oldu. E, Rakipbul da bize bu futbol sevdasını en profesyonel ve en kurumsal şekilde yaşama, e, imkanı sundu. Bunun için teşekkür ediyorum ve bunun da gerçekten kıymetini bilmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ya bunun dışında sayısız kere Antalya'da Türkiye Şampiyonası'nda bulundum. Ee, oradaki sonuçlar her ne olursa olsun büyük bir deneyim ve büyük bir anı herkes için. E, bunu da bize Rakipbul sağladı. Ya düşünsenize yani e, hiç tanımadığınız şehirlerden gelen şampiyonlarla aynı otelde, e, aynı sahada maç yapıyorsunuz, mücadele veriyorsunuz. Ya orada on tane deseniz, yirmi tane deseniz sonuçta o anı ömür boyu sizle beraber e, gidiyor. Bu gerçekten bence çok büyük bir olay. E, ve şu an gözlemlediğim takım sayısı artıyor, takımlarımız kurumsallaşıyor, takımlarımız güçleniyor. Ee, ve organizasyon da buna aynı şekilde karşılık veriyor. Ee, gittikçe büyüyen bir aile olmaya devam ediyoruz. Ee, ben inanıyorum ki e, bu yapıyla beraber Türkiye Şampiyonası'na daha fazla takım götüreceğiz ve Türkiye Şampiyonası'nda gerçekten başarı geleceğini hissediyorum. Bunu yakın zamandaki Türkiye Şampiyonlarında gördük, hissettik. Ee, yani bu konuşmayı son kez değil, bir beş on sene sonra tekrar yapmak istiyorum. Yapacağımıza inanıyorum. Ee, o yüzden hem sizlere hem tüm organizatörlere, Kahraman hocama, hakemlerimize, Hakan hocama, Serkan hocama, Kerem hocama, herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Herkese de iyi akşamlar diliyorum.
Peki biz teşekkür ederiz bu güzel görüşlerin için.
Çok sağ olun.
Hoş geldin.